Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Sen pek bir genç çıktın. Çitin arkasından yaşlı gibi gördüm, genç çıktın.
Yok.
Yaş kaç?
Yaş elli bir.
elli bir.
Evet.
Sen nerelerden atladın abla öyle?
Şuradan geçtim.
Gel Murat. Gel kardeş.
Hayır hayır, çekmeyin beni ya.
E çektik bile. Dediler ki köyde satılık hayvan var dediler. Senin ismini söylediler. İsim neydi annem?
Hediye.
He. Hediye abla dediler. Köyde dediler iki yüz tane koyunu hediye edecek dediler.
Yok hayır, öyle bir şey yok.
Nasıl yok?
Yok.
Biz buraya boşuna mı geldik Hediye abla? Satılık koyun var mı yok mu?
Bilmiyorum. Yok, o da yok.
Koyunu da vermeyeceksin.
Hayır.
Eşine sorman lazım.
Evet.
Eşin nerede?
Eşim burada, koyun gidiyor orada.
Hani nerede?
İleride.
Gidersek bulabilir miyiz?
Buluruz.
Denk gelir mi?
Evet.
Enişteyi arıyor değerli dostlar. Aradığınız kişiye ulaşılamıyor.
Alo, nerelerdesin? He, birileri geldi, seni soruyorlar. Koyun lazımmış. Bilmiyorsun. Metin de var burada. Mut. He, Bozerli. Veriyorum bakalım adama.
Selamünaleyküm. Verdim bakalım. Abi neredesin?
Karşı tarlada.
Yani bu Hediye ablamın olduğu yere kaç metre orası? Tamam, Hediye anneyle geliyoruz. Seni özlemiş seni. Hadi bakalım, geliyoruz bakalım. yüz metre sayarım bak, adımları sayıyorum. Benim adımlar seksen santim, yüz yirmi adımda geldim geldim. Yoksa sürüyle beraber ayağıma gelirsin. Saymaya başladım. bir, iki, üç, dört. Nerede yüz metre? iki yüz metre yürüdük.
Heh.
Vallahi beş koyun bedava alırım. Nerede abo? yüz metre mi oraya?
Aşağı yoldan gideceğim.
E bir de geri mi gideceğiz yüz metreyi? Hediye anne! Bir dur. Bu adam ne dedi bana telefonda? Bir dakika dur, telefonu dur. Ne dedi bana?
Yüz metre işte, oradan orası.
yüz metre dedi. Ne yüz metre anne? Buradan orası nereden baksan beş yüz ya. Nasıl olacak şimdi?
Oradan aşağı yoldan gideceğiz.
Ama o zaman yüz elli metreyi geri gitmiş olacağım. Etti üç yüz metre. Oradan da iki yüz metre. Etti beş yüz metre. Her yüz metreye bir koyun alırım. Al şu telefonu. Ara.
Ben ne diye arayacağım şimdi gene?
E diyeceksin ki tüccar <laughs> fazla yürüdüğü için beş koyun bedava. Ha bunların yüz metresi bizim bir kilometreye bedel ya.
Evet, sizler ekranlarınızın başında belki üç dört dakikalık bir vetereyi diyelim ya da görseli izliyorsunuz ama emin olun ha şu koyun çekimini gerçekleştirelim diye nereden baksanız tam bir buçuk kilometre yürüdük. Hayvan yerinde durmuyor ki. Gidiyor, habire gidiyor, biz de gidiyoruz. İki lokma bir şey yiyoruz. <laughs> Ondan sonra peşinde giderken eritiyoruz. Bu erimiş halimiz. Abi! Nereye gitti hayvan? Cemalettin abi yaş kaç?
Yaş elli üç.
elli üç. Saçlar yerinde mi? Yerinde. Hediye annem?
elli bir.
elli bir. Aşk var mı?
<laughs> Şimdi ne bileyim devam ediyor işte.
He? Evlendiğinizden beri devam ediyor.
Evet, evet.
Aşk var mı?
Evet.
Ne kadar bir aşk var?
İyi. Evlendiğimizden beri devam ediyor.
Ne kadar, ne zaman evlendiniz?
Ee, doksan beş, bin dokuz yüz doksan beşte evlendik.
doksan beşten beri evlisiniz. yirmi altı yıllık evlisiniz.
Evet, evet.
E maşallah ikiniz de yağ tutmuyorsunuz. Niye?
Ne bileyim bayırda gezdiğimizden bayırımız çetin, e, ondan yani.
Eyvallah. Kaç hayvan var?
yüz yüz on beş tane var.
yüz yüz on beş tane var. E bu kadın çok çalışıyor.
Çalışacak, çalışacak.
Neden? Mecbur mu ya? Bu da şöyle İstanbul'da şehirli kadınları gibi boğazına hazır çayını yudumlamayı bilmiyor mu?
Yok değil de be abi.
Sen niye çekiyorsun bu kahrı?
Mecburuyuz.
Nasıl mecburuyuz?
Çocuk, çocuklarımız var. Çocuklarımız için katlanıyoruz.
E tamam. Artık bu adam sana baksın Cemalettin abi. Satsın oradan beş yüz tane.
Bir kişiyle olmuyor canım. Bu hayvancılık bir kişiyle olacak şey değil yani.
E ne olacak böyle abi ya? Ben şuradan şuraya boş yürüdüm, yoruldum ya.
Vallahi ne bileyim bura işte bizim ben değil.
Senin de durumun iç açıcı değil. Sopa ne sopası ver bakayım.
Değil. Kızılcık. Kızıl.
Kızılcık sopası. Ucundaki ne abi?
Ucundaki koyun tutmak için e, gege derler ona.
Ne?
Gege koyun tutmak için.
G G koyunu mu çekiyorsun böyle?
Evet, bacağından tuttun, yok bacağından tuttun çekecek.
Boynundan mı? Aa. Buraya girdim mi diyorsun kaçamaz daha.
Ha, kaçamaz. Şöyle çektiğin zaman
Allah Allah G G. Vay anasını be. Murat'ı tutsak gelir mi?
geliyor.
Vallahi Murat da geldi. Vay anam vay vay vay. G G'ye bak ya. Vay G G vay G G. Ne diyeceksin bu yakışıklıya?
Bilemedim.
Neyi bilemedin? Cemalettin sana aşığım canım benim.
Bile diyemedim işte.
Ya neyi diyemedin?
Bil, bilmiyorum.
Hediye anne Cemalettin sana aşığım canım benim.
Cemalettin, seni çok seviyorum.
Allah. Ah, nasıl söyledi?
Ya.
Sen söyle Cemalettin abi.
Doğru. Ne diyeceğiz biz de? Biz de yeşil.
Sen de. Sen Allah'ın bana hediye ettiği en güzel hediyesin, hediyem.
<laughs> Allah'ım ben size en büyük hediye ettiğim hediyem.
Olmadı.
Allah'ım sen bana Allah'ın hediye ettiği en güzel hediyesin, hediyem.
Aa, Allah'ım, Allah'ın en büyük hediye ettiği hediyemsin.
Tamam bu oldu be, oldu be o kadarı be.
Gene bu olmuştur be.
Ben çıktım aradan, yardım etsinse yaradan. Dağlar, taşlar, yazlar, kışlar, birbirinden keskin bakışlar, nehirlerden akan akışlar sizin olsun abi.
Amin.
Hayvanınız bol bol kuzulasın. O zaman siz koyunun başına, ben işime aşıma.
Tamam.
Haydi bir el sallıyoruz hediye annem şöyle. Yolumuza devam ediyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.